Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda bilgi edinmek için sorduğumuz, sorabileceğimiz kelimeleri örnek cümlelerle anlatacağız. Şimdi örnek cümleleri görelim. Müze nerededir? Onde fica o museu? Giriş biletlerini nereden alabilirim? Onde posso comprar ingressos veya bilhetes? Buradaki ingressos kelimesi bilet anlamına gelmektedir ve Brezilya Portekizcesinde bu kelimeyi öğrendim diyebilirim. Normalde bilhetes olarak genel bir kullanımı vardır. Nereden geliyorsunuz? De onde você vem? Ne istiyorsunuz? O que você quer? Ne arzu ediyorsunuz? O que você deseja? Bazı cümleleri bir önceki derslerimizde de görmüştük. Bir nevi tekrar niteliği oluyor bizler için. Ne kadar sürer? Quanto tempo vai demorar? Bu istasyonun adı nedir veya ne? Qual é o nome desta estação? Lütfen bana nerede olduğumu söyler misiniz? Por favor, me diga onde eu estou. Bu ne için? O que é isso? Ne oldu? O que aconteceu? Bu ne oldu kalıbını başka yerlerde o que se passa, ne oldu gibi kalıpta da görebilirsiniz. Danışma bürosu nerededir? Onde fica o balcão de informações? Bu taraftan mı gideceğiz? Vamos por esse caminho. Burada Portekizce konuşan biri var mı? Alguém fala português aqui? Beni anlıyor musunuz? Você me entende? Bu anlıyor musunuz kelimesi başka fiillerde kullanılabiliyor. Comprender, perceber gibi. Problem yok, değil mi? Não tem problema.
Nerede bekleyebilirim? Onde posso esperar? Otobüs durağı nerededir? Onde fica o ponto do ônibus? En yakın banka nerededir? Onde fica o banco mais próximo? Nerede bir taksi bulabilirim? Onde posso encontrar um taxi? Dükkanlar ne zaman açar? Quando as lojas abrirão? Ve son olarak otomobilimi nerede park edebilirim? Onde posso estacionar meu carro? Şehir turu için bilgi istiyorum. Quero informações para o passeio na cidade. Şehir turu için bir bilet kaç paradır? Quanto custa um ingresso veya bilhete para o passeio na cidade? Nerede ekmek bulabilirim? Onde posso encontrar pão? Bana hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Você pode me dar algumas informações sobre? Ne hakkında bilgi almak istiyorsanız buraya o kelimeyi ekleyebilirsiniz. Sobre cidade, şehir hakkında, sobre universidade, üniversite hakkında gibi.
Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen.